Harika bir maç ha.
Evet, harika.
Biliyor musunuz suya çok yakınız. Orada çeşit çeşit balık var.
Evet, çok da güzeller.
Kızlar mı?
<laughs> Hayır, fileler.
Fileler mi?
Acaba gerilme dirençleri ne kadardır? Bu tür naylon tuzaklar için mükemmeldir.
Ha, yürüyüşe çıkmak ister misin?
Kimse bizi özlemeyecek. Ha?
Aha.
Scooby-Doo o miden mi?
Mı? Benim midem değildi.
Bu bir yengeç mi yoksa adam mı?
Biraz yengeç gibi, biraz adam gibi. Anlamadım.
Bu, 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 bu bir yengeç adam.
O şeyin kaçmasına izin veremeyiz.
Tabii ki veririz Fred. Burada dikilmemiz yeterli.
Evet, burada dikilelim.
Eyvah!
Eyvah!
Ha? Ne? Gitmişler.
Sonra da şöyle yaptı. Sonra da iyi. Üstelik kocaman kıskaçları vardı. İyi.
Ve tuhaf gözleri böyle.
Şerif Stone, kumsalı kapatmalısınız.
Kumsal açık kalıyor.
Merhaba, Peter Trickle, Trickle Suyun başkanıyım.
Dev bir kabuklunun turnuvaya saldırmasını göze alamazsınız.
<laughs> Anlaşılan sen işletme fakültesine gitmemişsin. Genç hanım, ne gördüğünden kimse emin değil. Bir yengeç adam da olabilir, bir ıstakoz adam da. Ve muhtemelen Trickle sularından içmesi gereken çirkin ve formdan düşmüş bir insan da olabilir.
Şey, bence burada bir şey olduğu çok açık ve... Aa, hmm, elimden bir şey gelmez.
Ama Şerif...
Hey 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 hey! Buna hazırlıklı değiliz. Bizim parolamız e, koru ve hizmet et. Yengeç adamdan koru ve hizmet et değil ne yazık ki.
Evet, bu ne anlama geliyor biliyorsunuz değil mi?
Otoriteye saygılıyız. Eve gidip olanları unutacağız demek.
Hayır, araştıracağız demek.
Böyle söylemenden korkuyordum.
Bence araştırmamız iyi başladı.
Hı?
İçinden kum dökülen bir dolap mı?
Kimin olduğuna bakın.
Kaptan Shelton.
Peki yengeç adam o kızı yakaladığında kim ortada yoktu?
Kulübesinin yeri değiştirildiği için o kadar kızgın ki turnuvayı baltalamak için iyi bir sebebi var.
Yengeç adam için bir tuzak kurmalıyız, öyle değil mi Fred?
Aslında bana kalırsa yengeç adam için bir tuzak kurmamız gerekiyor.
Hmm, iyi bir plan.
Teşekkür ederim. Daphne, eskiden biraz voleybol oynardın öyle değil mi?
Şey, ben tam olarak oynadım diyemem. Oh, oh, ah, oh, oh.
Mükemmel bir yemsin. Yani hangi yengeç adam seni kumun altına çekmek istemez ki?
Aa, Fred çok tatlısın.